Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne adı, adı ne? Hinterlands bunu alacağız. Ben bayağı yaptım da üşendim gerisine de. Ben videoyu da fazla geciktirmeyeyim dedim. Hemen alalım şimdi, açalım. Birkaç tane de kasa var. Onları da alırız zaten. iki yüz elli kredi tamam. P yedi geç. Skinler, PES'tekiler çok kötü yani bence de. Bir tek bunu beğendim yani ben skin olarak. Onun haricinde hiç umudum yok yani. M dört de güzel bak. Bir dakika. Tamam bak şimdi on bir kasa var. Şurada hemen bir tane tier bir var. Aç şunu. Şimdi kopya hemen. elli jeton tamam. Şunları şöyle mi açsak? Bakayım önce standartları açayım. Şöyle çarpma, bölme, çıkarma. Bölmeyi yapamadık. Kopya güzel. Ne kadar var bu arada? beş yüz elli. Ama skin de çıkması lazım ya bana. Tier dört çıksaydı. Ya bir bıçak çıksa güzel olur bence de. O güzel, bunu kullan. Ya pek güzel değil ama yine güzel yani. Nasıl G S R abi? Desem belli bile olmuyor. Bu ne abi? Bir tane bu var. Bunu en son açasım var ya. Tamam dur şöyle yapayım. Bunu ekran kapak yapacağım ben bunu. Oğlum bu gidiyor lan. Tier beş çıksaydı ya bakayım. Bunda güzel bir tane silah. Deagle mı vardı? Deagle güzel miydi? Yok la abi ya. dört. Şimdi tier iki. Tier üç. Yemedi fazla. Kopya mı? Aynen öyle. Bir dakika, kasanın içeriğine bakabiliyor muyuz?
Bak A U G çıksa çok iyi olur bu arada. Ya bir animasyon istiyorum ben bak. Şurada S C çok güzel. Ya P S zaten sırf bunlar için alıyorum ben. Belki tier altı çıkar diye, yoksa hiç gerisi umurumda değil. Zaten jetonları kendi veriyor. Yine kopya. Da bana bıçak verdi ha. Ananı satayım. Bu ne? Oo güzel. Bir şey diyeyim mi? Efsane oldu. Bunun da çıkmasını istiyordum bu arada. Çok güzel oldu. Bunu da patlat. Tier beş. Ay çok güzel mi? Abi benim A K'm o tier altı ama ya. Bak tier beş zaten bende bol bol A K var. Bak benim A K'm tier altı. Bende bu var, bu var, bu var, bu var. Oğlum bende bayağı varmış la A K. Oğlum hepsi de <laughs> P S A K'si. Oğlum vallahi bende çok A K varmış la, iki. Dur bir dakika geri gelin. on beş tane A K skin'i varmış bende. Orada kaç jeton oldu? dokuz yüz elli. Neymiş? Biri bir şey yazmış. Bir dakika bakayım. Bak. Şunu da bir tane shorts olarak atarım artık alınca. Bu arada şey diyeyim mi? Deagle efsane oldu ha. Hiç reload animasyonum yoktu. İlk Deagle oldu. Siftah olsun diyelim. Bir oynayalım mı ya T D M? Bir T D M girilir. Sesi bayağı kıstım bu arada. Fazla ses olmaz. Bu da çok yavaş giriyor, neden? Bu arada gelecek o bana. Oo gel gel gel. Aa ölmedi.
Gel ya, vuramıyorum. Nasıl satayım? Lan elim kenarda kaldı, dur. Adamın da ellerini öpüyorum. Nasıl vuramadım lan bana? Arkadaki öldü. Orada vurmasa ben tek atıyordum onu. Dur, A K'yi oynayacaktık, dur. Bir dakika. Yazmışım, bakayım cevap. Gireriz de şimdi değil ya. Bu mu bu mu şimdi? Bu P E S olduğu için ben bunu kullanayım da. Bunu kullanırım sonra. Orada bende P iki yüz elli de varmış. Şimdi bakayım. Şu, şunu alamıyoruz. <laughs> Al-, alabilsem alır mıydım? Alırdım belki. Bakayım alabildiğim güzel bir tane Deagle falan var mı ki Tier dört? Tier dört alabiliyoruz mu? Tier dört. Tier dört alabiliyoruz bak. Bu veya bu alınır. Ben bunu alırım olsa da. Bilmiyorum. Tier altı abi çok fena ya. Bunlar hep değişmiş zaten şeyler.
X D'yi almam. Bir dakika, S C'ye bakacağım da. Daha önce S C aldım zaten ben. Tier üçünü almıştım da. Tier dört mesela bunu alabilirim. Ama gerek yok ya, dursun. Bıçak alırız. <laughs> Burada benim M dört de tier altı olmuş. A K falan. Bunlar tier beş de hep tier altı olmuşlar. M dört tier dört de hatta. Bu da tier dörttü. Yanlış hatırlamıyorsam. Onun haricinde pek değişmemiş zaten. Oklara bakalım. Şu çıksa güzel olur. Okum da varmış benim, iyi. S S almam yok mu? Neyse ya, dursun. Jeton yani dursun. dokuz yüz elli var. Bunu belki bin altı yüz yapıp bir skin alırız. Onun haricinde zaten yapacak başka bir şey yok. Bir kasa alsam mı? Da boş ver ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.